Kaç para asgari ücret? Şu anda bir bardak çay kaç para? Simit kaç para? Ne yaptı? Üç tane çocuğunuz, hatun dört, siz beş. Bakın çay ve simidin dışında başka bir şey yemeyeceksiniz. Sadece çay ve simit. Beş kere ne yapar? Bir öğünde. Günde üç öğün ne yapar? Ay otuz gün ne yapar? Asgari ücret. Evin kirasını kim ödeyecek? Elektrik parasını kim ödeyecek? Su parasını kim ödeyecek? Çoluk çocuğun okul masrafını kim karşılayacak? Soruyorum sizlere. Değerli kardeşlerim, bu zalim yönetim, bu aziz millete bir bardak çayla bir simidi bile layık görmüyor. Bunların peşinden nasıl gideceksiniz?